Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü MTA tarafından yayınlanan Türkiye Diri Fay haritasına göre Türkiye'de 5.5 ve üzeri büyüklükte deprem üretebilecek 485 diri fay bulunuyor. Peki Batman diri fay hattı üzerinde yer alıyor mu? Diri fay hattı üzerinde bulunan iller hangileri? İşte Türkiye diri fay haritasının bulunduğu iller. Aksaray, Aydın, Balıkesir, Bolu, Burdur, Bursa, Bingöl, Denizli, Eskişehir, Erzincan, Erzurum, Hakkari, Hatay, İzmir, Kahramanmaraş, Manisa, Muğla, Kocaeli, Konya, Osmaniye, Sakarya, Tokat'ın yanı sıra 110 ilçe de diri fay üzerinde. Batman MTA'nın açıklamasına göre diri fay hattı bulunan iller arasında yer almıyor. Ancak Batman ikinci derece riskli bölgeler arasında yer alıyor. MTA'nın açıklamasına göre 5.5 ve üzerinde deprem üretebilecek olan 45 ilde 110 ilçeyi kapsayan 485 fayın riskli durumda olduğu belirlendi. Bu bilgiye göre Batman kent merkezi ikinci derece riskli bölgeler arasında yer alıyor. Peki ikinci derece deprem bölgesi ne demek? İkinci dereceden deprem kuşağı, depremlerin birinci derece deprem kuşağındakine oranla daha az zarar verdiği alanlardır. Üçüncü dereceden deprem kuşağı, sarsıntıların az zararla geçtiği alanlardır. Yaşanan depremlerin Batman'da da önemli ölçüde hissedildiğini göz önünde bulundurursak, hayatımızı depreme göre şekillendirmemiz gerektiği hususunu göz ardı etmemeliyiz. Oturduğumuz yapının güvenli olmasından başlayarak depreme karşı korunmak için gerekli tedbir ve bilgileri zaman geçirmeden öğrenerek yaşamımız ile içselleştirmeliyiz.